Ve kameralarımız Kırkağaç Hukuk takımı ile birlikte mücadeleden farklı bir galibiyetle ayrıldılar. Öncelikle kaptan Cemal'deyiz hocam. Bir güzel bir golün var. Nasıl yorumluyorsun bugün mücadeleyi?
Valla bugün yine güzel bir oyun oynadık. Arkadaşlar rahat bir maç çıkarttı. Ama en büyük pay bizi sahanın kenarından yöneten Umut arkadaşımıza ait.
Rica ederim arkadaşlar.
Her taktiğiyle bizi gole ulaştırdı.
<laughs>
Ben lafı arkadaşa bırakıyorum.
Teşekkür ediyoruz Umut Öz. Umut, öncelikle geçmiş olsun. Geçen hafta geçirdiğin sakatlıktan kaynaklı sahalardan birkaç hafta uzak kalacaksın.
Ya sanırım birkaç hafta değil bir ayı falan bulacak. Bu da beni çok üzdü tabii. Ee, ilerleyen zamanlarda birazcık daha dikkat edip artık bundan sonra sakatlanmamaya dikkat edeceğim.
Takım senin yokluğunda e, büyük bir kayıp yaşadı diyebiliriz. Organizasyon bakımından çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Ya sahada oynayan arkadaşlar ellerinden geldiğince mücadele etmeye çalıştılar. Ben onlar adına teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ediyoruz ve Emre'deyiz.
İyi akşamlar.
Muhteşem bir gol gelişine. Bize Zidane'ın attığı golü hatırlattı. Neler söylemek istersin?
Güzel bir mücadeleydi. E, rakip takımı da kutlarım. Çok centilmence bir maç oldu. İlk maçlarımız sanırım. Bundan sonraki maçlarında da başarılar dilerim. E, takımımızda eksikler var. E, Umut arkadaşımız birkaç hafta oynayamayacak. Aynen önceki maçta Emrah arkadaşımız çok büyük bir sakatlık geçirdi. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz bütün takım arkadaşlarım adına. Devam ediyoruz. Üst sıralara tırmanacağız. İlk başta hedefimiz gümüş kupa. Daha sonrası inşallah gelecek.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Ve kameralarımız ligin yeni ekibi Strong Stars takımıyla birlikte yanımızda Oktay ve Onur var. Öncelikle Oktay'dayız hocam. Birebir de muhteşem bir oyuncu olduğunu bugün gösterdin. Çok güzel çalımlar, çok güzel ara pasları. Fakat galibiyet gelmedi. Neler söylemek istersin?
on tane yedik ama on bir mi?
on bir. on bir diye düzeltelim onu.
Eyvah. on da ben bırakmışım. Arkadaşlar o kadar gol yememize rağmen tebrik ediyorum, yani bırakmadılar. Sakatlık yapmadık. Rakibe öyle kötü muamele yapmamaya çalıştık. Elimizden geleni en iyi şekilde yaptığımıza inanıyorum. İnşallah iki üç hafta sonra daha iyi olacağız. Bu turnuvayı düzenleyenlere teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Ve söz Onur'da hocam. Neler söylemek istersin bugün için?
Öncelikle takım takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Vermiş olduğu mücadeleden dolayı. Farklı bir skor oldu ama maçı bırakmadık. Diğer arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Oyun fair play çerçevesinde bitti. Bir dahaki haftalara bakıyoruz artık.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.